Geldik Türkiye'deki mülkiyet yapısının en karmaşık konusuna. Hisseli tapu. Bir arsa veya bina üzerinde birden fazla kişi, mesela 5 kardeş ortaksanız ne olacak? TOKİ size tek bir ev verip bunu aranızda paylaşın mı diyecek, yoksa her birinizle ayrı ayrı mı ilgilenecek? Neyse ki süreç böyle bir kaosa izin vermiyor. TOKİ'nin bu konudaki uygulaması gayet net. Proje alanında çalışan komisyon, yani o bedel tespiti yapan uzmanlar, mevcut tapu kayıtlarını inceliyor. O taşınmaz üzerinde kimin ne kadar hissesi var, yüzde kaçı sizin, yüzde kaçı diğer hissedarların, bunu tek tek belirliyor. Diyelim ki binanın toplam değeri 1 milyon lira ve siz %50 hissedarsınız. Sizin payınıza düşen bedel 500 bin lira olarak hesaplanıyor. Diğer hissedarın payı da ayrı hesaplanıyor. Yani değerleme hisse oranlarına göre bölünüyor. Daha sonra TOKİ her bir hissedarla ayrı ayrı görüşüyor. Size diyor ki, sizin bu projeden 500 bin liralık bir alacağınız var. Yeni yapılacak konutun fiyatı da diyelim 800 bin lira. Siz o 500 bin liralık payınızı peşinat gibi saydırıp kalan 300 bin lira için daha önce konuştuğumuz gibi uzun vadeli borçlanma seçeneklerini kullanıyorsunuz. Diğer hissedar da kendi payı üzerinden kendi borçlanmasını yapıyor. Yani bir ev üzerinde 5 hissedar varsa TOKİ o 5 kişiyle de ayrı ayrı muhatap oluyor ve payları oranında borçlandırarak hepsini ev sahibi yapmaya çalışıyor. Eğer bir hissedarın payı bir konutun peşinatına bile yetmeyecek kadar küçükse, o zaman o kişiye payının bedelinin nakit ödenmesi gibi farklı seçenekler de proje bazında sunulabiliyor.